Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Ezgi Yağız Aktürk ve Küçük Emirko'nun muhteşem bir paylaşımıyla daha yine sizlerle beraber. Evet arkadaşlar, annesiyle birlikte en keyifli paylaşımlar yapan Emirko'nun tatlı görüntülerinden hazırladığım özel videoları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.